Ramazan'ın avcıları çoktur. Çoktur. Yani hep para meselesi olduğu için çoktur. Desen ki adamlara teravih kılana elli lira para veriyoruz desen veya yüz elli lira, iki yüz lira, o da az para, kılmazlar o paraya da. Ama birazcık daha çıkartıver yani. Demek ki iki yüz elli lira, iki yüz elli liraya kılınır teravih yani, çekilecek, çekilir. Değil mi? E din para olmuş. Mesele bu. Eskiden insanlar, fukaralar çok gururluydular, istemezlerdi, bir şey demezlerdi. Hazreti Allah onlar için öyle buyuruyor. Onlar diyorlar gurur sahibidir. Siz onlara deseniz ki karnınız aç mı tokuz derler diyor. Aç oldukları halde. Şimdi üç tane göbeği alan, alan adama soruyorsun. Aç mısın diye. Altı aydır açım diye. Ense dönmüyor ama bu tarafa. E bakmak lazım. Adamı tartıp da para vermeyeceğiz gerçi de. Onun haline göre tabii ki verilir. beş on dakika bir oturacağız yavrum. Sorusu olan var mı? Ondan sonra teravih uzun. Siz doymazsın sabah namazına. Şimdi kılabildiğiniz kadar. Güzel bir şey değil mi? Teravih kıldıktan sonra kuş gibi oluyor insan. Teravih vakti geldi mi bakıyorum sanki bir kamyon kum koymuşlar bunu bu tarafa aktar der gibi. Ama bittikten sonra rahatlıyor. Şimdi bazıları da çok güzel yapıyorlar. iki, dört, altı rekat kılıyor. Ondan sonra diyor ki işte hadise uyduruyor kendine, şunu <laughs> uyduruyor kendine. Vallahi sen peygamber değilsin, sen şey değilsin, senin tamamını kılman lazım. Bilmem bu bunları anlatabildim mi? Arkadaşlar beni anlıyorlar. Böyle altı altı götürenler var, sekiz sekiz götürenler var. Yani şimdi bir iş yerinde çalışıyorsun. Yemeğine kadar iki yüz lira, elli lira verseler sana olur mu? Değil mi? O zaman tamamını yap ki iki yüz lirayı al. Bu namaz da böyle. Allah'ı seviyorsan yap. Allah'ı seviyorsan yap. Ama inancın kadar namaz kılarsın. Bunu unutmayın çocuklar. Bir insan iman ne kadarsa o kadar namaz kılar. Hani bazıları geceleyin kalkıyorlar, teheccüd namazı kılıyorlar. Onun ötesinde bir sürü daha namazlar kılıyorlar. Bunlar Allah'la olan muhabbetlerinden dolayı kılıyorlar. Ha biz daha yapamadık onları. Daha beş vakiti bitiremedik tam dört dörtlükte. Ama siz yaparsınız.